Özgür Asya Radyosu tarafından yapılan bir soruşturmaya göre yaklaşık doksan Uygur genç kız Doğu Türkistan'da Çin tarafından işletilen bir hazır giyim fabrikasında kilitli, günde on dört saat, haftada yedi gün ağır bir şekilde çalışmaya zorlanıyorlar ve düzenli olarak sözlü ve fiziksel tacize maruz kalıyorlar. Radyonun aktardığına göre bir köy şefi ve fabrikanın güvenlik şefi de dahil olmak üzere dört kaynağa göre Maralbaşı ilçesindeki şirket yakınlarında Yarkant ikinci Meslek Lisesi ile on altı ila on sekiz yaşları arasındaki kız öğrencilerin kendi istekleri dışında fabrikada çalışmaya gönderildiği gizli bir anlaşmaya sahip. Yerel makamlar ebeveynleri kızların gitmesine izin vermeye ikna etmekten sorumlu bir kadın olan köy şefine göre ebeveynleri çocuklarının fabrikada çalışmasına itiraz etmemeleri için baskı yaptı. Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da toplam kurulu yeni enerji kapasitesi beş yüz bin kilovatlık bir fotovoltaik projenin şebekeye bağlanmasıyla elli virgül yirmi altı milyon kilovata çıkarıldı. Halihazırda bölgedeki yeni enerji kapasitesi toplam kurulu enerji kapasitesinin yüzde kırk birine karşılık geliyor. Çin Propaganda Ajansı Xinhua'nın on dört Temmuz'da bildirdiğine göre Doğu Türkistan'da Çin'e ait toplam kurulu yeni enerji kapasitesi Perşembe günü beş yüz bin kilovatlık bir fotovoltaik projenin şebekeye bağlanmasının ardından elli virgül yirmi altı milyon kilovata çıkarıldı. A B D Hazine Bakanı yoksul ülkelerin borçlarının yeniden yapılandırılması dahil olmak üzere ortak ilgi alanları üzerinde Çin'le çalışmaya istekli olduğunu söyledi. Hindistan'da düzenlenen yirmiler Grubu Maliye Bakanları ve Merkez Bankacıları toplantısı öncesinde bir basın toplantısı düzenleyen Yellen, geçen hafta Pekin'e yaptığı ziyaretin A B D-Çin ilişkilerinin daha sağlam bir zemine oturmasına yardımcı olduğunu ve dünyanın en büyük iki ekonomisinin karşılıklı kaygı duyulan alanlarda işbirliği yapma yükümlülüğü bulunduğunu söyledi. Çin ekonomisi ikinci çeyrekte beklentileri aşarak yüzde sıfır virgül sekiz büyüdü. Yıllık büyüme hızı ise yüzde altı virgül üç ile tahminlerin altında kaldı. Ekonomistlerin yıllık büyüme tahmini yüzde yedi virgül üç düzeyindeydi. ASEAN üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanları Endonezya'nın başkenti Jakarta'da bir araya geldi. ASEAN zirvesinde Çin, Rusya ile bağlarını güçlendireceği mesajı verirken Güney Çin Denizi'nde saldırmazlık anlaşması imzalandı. Pekin yönetiminin Güney Çin Denizi'ndeki egemenlik iddiasına dayanarak adalara üsler inşa etmesine bölge ülkelerinin yanı sıra A B D de karşı çıkıyor. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, tahıl anlaşması fiilen son buldu, durduruldu. Rusya ile ilgili şartlar uygulanır uygulanmaz derhal tahıl anlaşmasına geri dönecek, dedi.